Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde üçgen çizmek için nelere ihtiyacımız vardır? Hangi elemanlar verilirse bir üçgen çizebiliriz? Bununla alakalı birkaç pratik yapacağız. Birkaç ispat göstermeye çalışacağım size. Hemen başlayalım. Şu an ekranımızda 3 tane şey görüyorsunuz. Bir açıyla, iki açıyla ve 3 açıyla. Yani sadece açılarla bir üçgen çizilebilir mi? Bununla alakalı bir çalışma yapalım. Bu programı kullanacağım. Evet, önce bir açı oluşturuyorum. Burada yaptığım şeylere çok fazla takılmayın. Siz konuyu anlamaya çalışın sadece. 50 derecelik bir açı oluşturduk. Bakalım bu 50 derecelik açıyla bir üçgen oluşturabiliyor muyum? Evet. Şu an bir üçgen oluşturdum ama bu üçgen sabit bir üçgen değil. Bakın kenarları, açıları değişiyor. Değişmeyen tek şey 50 derece. Yani bizim için yeterli bir şey değil bu. O zaman iki açıyla deneyelim. Bunun yanına bir tane daha açı yapayım. Evet, buraya da 40 derecelik bir açı yapalım. 45 derecelik bir açı yapalım. Evet. Burada bir doğru parçası çizmem gerekiyor. Ya da bir doğru çizelim. Fark etmez. Şöyle. Bir tane daha doğru çizelim. Kesişim noktalarına ihtiyacım var. Bir de şöyle bir doğru parçası çizdim. Bakın. Ortadaki üçgeni görüyorsunuz değil mi? Üçgen hala değişiyor. Yani iki tane açı bize yeterli değil şu anda. Peki iki açıyı biliyorsak üçüncü açıyı da bulabilir miyiz? Tabii ki de 50 ile 45'i toplarız. 180'den çıkarız. Karşıdaki açıyı da buluruz. Şuraya bir nokta koyalım. Kesişim noktası. Ve bu açının ölçüsünü programa hesaplatalım. Evet, 85 derece çıktı. Peki 3 tane açı şu an bizim için bu üçgeni çizmek için yeterli mi? Hayır. Bakın kenar uzunlukları sürekli değişiyor. Açılar aynı ama kenarlar farklı. Demek ki sadece açılar verilirse bir üçgeni çizmek için bu yeterli değil. Peki bir kenar ya da iki kenar verilse bu üçgeni çizebilir miyiz? Hemen bunlara bakalım. Kaydetmedik. Bir kenar oluşturacağım önce. 5 santimetrelik bir kenar oluşturalım. Ve bunun uzunluğunu da üzerine yazdıralım. Bakınız 5 santimetrelik bir kenar. Ve bu kenarın üzerine bir üçgen inşa edeceğim. Rastgele bir nokta seçiyorum. Evet, bir üçgen ortaya çıktı ama şu an birden çok üçgen görüyorsunuz. Bakın bunların hepsi bir üçgen. 5 santimetre değişmiyor ancak bir tane üçgen yok ortada. Demek ki bir tane kenar bir üçgen çizmeye yeterli değil. Hemen bir tane daha kenar oluşturalım bakalım. Bu sefer olacak mı? 3 santimetrelik bir kenar oluşturuyorum. Bu kenarı şöyle açalım. Ve uzunluğunu üzerine yazdıralım. Ve hemen şurayı da birleştirerek bunu üçgene tamamlayalım ve inceleyelim.
Üçgen hareket ettirdim. Bakın ortadaki açı, A'daki açı değişiyor. B ve C değişiyor. BC uzunluğu değişiyor. Ama 3 ve 5 aynı. Görüyor musunuz? Bunların hepsi birer üçgen. Orası hareket ettiriyor. Evet. Demek ki iki tane kenar verilirse de bir üçgen için çizmeye yeterli değil. 3 açı verilirse ya da daha az zaten mümkün değil. 3 açı verilirse bir üçgen oluşturmak için yeterli değil. Çünkü kenar uzunluklarını bilmiyoruz. Bir kenar veya iki kenar verilirse de yeterli değil. Demek ki bize daha fazlası lazım. Peki bize ne lazım? Üçgen çizebilmek için en az 3 tane eleman verilmeli ve bunlardan en az biri uzunluk olmalı. 3 açı yetmez. Mutlaka bir uzunluk olacak ve mutlaka en az 3 tane eleman olacak. Peki hangi elemanlar verilirse üçgen çizilir? Bunu kitaplarda da şu başlıklarla göreceksiniz. Açı, kenar, açı verilirse, kenar, açı, kenar verilirse, kenar, kenar, kenar verilirse. Bakın burada sadece iki tane açı, bir tane kenar var. Yetiyor. İki kenar bir açı varsa yetiyor. Bazen bazı durumlarda dikkatli olmamız lazım bunda. Kenar, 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 bunda da dikkatli olmamız lazım. Bunu da yeri gelince söyleyeceğim. O zaman açı, kenar, açıyla başlayalım. 40, 50 ve 5 santimlik şeyler oluşturalım. Önce 5 santimetre oluşturuyorum. Evet. 5 santimetre oluşturdum. Şimdi 50 derece oluşturalım. Şöyle 50 derece oluşturdum. Bir de 40 derece oluşturuyorum. Şurasını 4 dedik. Evet. Şimdi doğruları çizeceğim ve gene kesişim noktalarına bakacağım arkadaşlar. Başka türlü yapılmıyor. Evet. Bu üçgeni şöyle taramak istiyorum. Evet. Üçgenimizi incelemeye hazırız. Bakın şu anda üçgeni hareket ettiriyorum. Peki buradan taşısam? Şu an çok zorluyorum. Zorluyorum ama hiçbir yere gitmiyor bu. Demek ki gitmesine mani olan bazı şeyler var. Bakın 40 derece, 50 derece ve 5 santimetre burada sabit duruyor. Şu noktalardan zorluyorum. Zorluyorum. Hayır. Katiyen. Buradan yeri değişiyor. Yönü değişiyor ama üçgen değişmiyor. Demek ki iki tane açı bir tane kenarsa mevzu bahis olan bu üçgeni çizebiliriz. Peki 5 santimetre değil de şuralar verilmiş olsa bir şey değişir mi? Ya da şu açı verilmiş olsa bir şey değişir mi? Zaten bu açıyı biliyoruz biz. 50, 40. O açı kaç derece? Yani dolayısıyla 3 tane açıyı zaten biliyoruz biz. Demek ki 3 açı verildiğinde herhangi bir kenarın uzunluğunu bilmemiz bize yetecek. Bu üçgenin bir tane olmasına yetecek. Evet. Hemen döndük. İkinciye kenar, açı, kenar. Bir de neler olduğunu bakalım hemen. 5, 3 ve 30 derece.
Uzunlukla başlayalım. 5 santimetrelik bir kenar oluşturdum. Şimdi 30 derece oluşturayım. Evet, şöyle 30 derece oluşturdum. Şuraya bir tane doğru çizeceğim. Ve doğrunun üzerinde 3 santimetrelik bir doğru parçası oluşturacağım. Evet, bu şu anda 3 santimetre mi? Tam tamına 3 santimetre. Bunu şuraya sabitlemek istiyorum. Yani bunu hareket ettiremeyeyim. Evet, şimdi üçgenimizi oluşturdum. Bakınız, üçgenimiz bu. Peki, artık bunu hareket ettirmeye hazırız. Üçgen hareket ediyor. B'den zorluyorum, hiçbir yere gitti yok. C'den zorluyorum, hiçbir yere gitti yok. B'den zorluyorum, hiçbir yere gitti yok. Yani üçgenimiz bir tane. Yönünü değiştirebiliyorum. 5, 3 ve 30 derece asla değişmiyor. Şu açılar asla değişmiyor. Şu kenar asla değişmiyor. Demek ki bununla sadece bir tane üçgen oluşturabiliyorum. Peki burada dikkat etmem gereken şey ne? 30 derece kenarların kesişim noktasında. Yani bu 30 derece acaba şurada veya şurada verilse bir şey değişecek mi? Evet, buraya dikkat. Dikkat edin. Eğer açı kenarların ortasında değilse bir tane üçgen değil, iki farklı durum söz konusu oluyor. İki farklı üçgen çizebiliyorsunuz. Bakın bir tanesinde 3 santimetre böyle, bir tanesinde 3 santimetre böyle. Yani 30'un karşısındaki açı 3 santimetre ya. 3 santimetreyi 30'a uzak da çizebiliyorsunuz, yakın da çizebiliyorsunuz. Hadi bunu da gösterelim. Uzunluklara ihtiyacım var. 3, 5 ve 30 santimetre. Önce 5 santimetreyi çizeceğim. Evet. 5 santimetrelik kenarımızı çizdik. Bunun üzerine uzunluğumuzu da yazdık. Ve bunu orada gördüğümüz gibi şöyle şu şekle dönüştürelim. Evet, açımızı yapıyorum. Açımız 30 derecelik bir açı. Bunu birazcık daha düzeltelim. Şimdi şuraya bir doğru çizeceğim. Ve şuradan 3 santimetrelik uzunluğumuzu çizeceğim. Bakalım olacak mı? A'dan 3 santimetre uzunlukta kenarımızı çizdik. Uzunluk, şunun uzunluğunu da yazalım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın. Bir tane üçgenimiz bu. Şurada. Bir tane üçgenimiz de bu. Geniş açılı bir üçgen.
Ve muhtemelen dar açılı, dik açılı fark etmez. Ama iki üçgenin de birbirinden farklı olduğunu görüyorsunuz. Demek ki açı ortada değilse, kenarların ortasında değilse bu bir sıkıntı oluşturuyor. Buna dikkat edin. O yüzden kenar açı kenar olacak. Yani bunu kitaplarda görme şekliniz şöyle de oluyor. Şunu açı, kenar, açı, aka. Bunu kenar, açı, kenar, kak. Evet, bunu da kenar, kenar, kenar olarak göreceksiniz. Şimdi ona değinelim. 3 tane kenar olduğunda bir tane üçgen çizebiliyor muyuz? 3 tane kenar oluşturacağım. Bir tanesi 5 santimetre, bir tanesi 4 santimetre, bir tanesi de 3 santimetre. Ve bunları ucuca getirmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım getirebileceğiz mi? Kaç farklı şekilde getirebileceğiz? Evet, 4 santimetreliği şunun ucuna getiriyorum. Şuradan açıyorum. 3 santimetreliği şunun ucuna getiriyorum. Şuradan kapatıyorum. Ucuca gelmedi. Birazcık o zaman şartlarımızı zorlayalım. Evet, bakın neredeyse ucuca gelecek. F'yi tutamadım. Evet, fark ettiğiniz gibi bu üçgeni elde etmek bunların ancak ucuca gelmesiyle mümkün. Bunlar da zaten sadece bir şekilde ucuca gelebilir. Bunları daha farklı bir şekilde ucuca getirmenin mümkünatı yok. Üçgenin yerini değiştirebilirsiniz, yönünü değiştirebilirsiniz, tepe taklak yapabilirsiniz ama bu koşul hiçbir zaman değişmeyecek. Demek ki 3 tane kenar varsa da bir tane üçgen çizebiliyoruz. Ama bunun da bir bit yeniği var. Her zaman olduğu gibi bu bit yeniğini üçgen eşitsizliği konusunda size detaylı bir şekilde anlatacağım. Yani bu 3 tane kenar birbirinden farklı da olsa eşit de olsa bir kurala bağlılar, bir kurala tabiler. Bu kurala göre bu üçgeni oluşturabiliyoruz. Evet, özet olarak arkadaşlar bizim için bir üçgen oluşturmamız için gereken şey mutlaka en az 3 tane elemanın verilmesi ve bunlardan en az bir tanesinin de uzunluk olması. Açı, kenar, açı, kenar, açı, kenar, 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 kenar koşullarını sağlayan üçgenleri çizebiliyoruz. Bir adet çizebiliyoruz. Açı, açı, açı oluşan açı, açı, açı şeklinde olan üçgenler, evet, birden çok çizilebilir. Çizilebilir. Yani burada birden çok ihtimal söz konusu. Ancak şu üçünde sadece birer tane ihtimal söz konusu. Evet, bununla alakalı birkaç tane örnek yapalım. Hızlı hızlı yapalım. Geçelim. AB, BC ve AC kenarları bize verilmiş. Hemen bu üçgeni çizmeye çalışıyorum. Bunları çizerek yaparsanız ilk başta çok rahat algılarsınız arkadaşlar.
Evet. A, B ve C. AB kenarı 6 santim, BC kenarı 10 santimetre, AC kenarı 12 santimetre. 3 tane kenar olduğu zaman bir üçgen çizmeye yeterli oluyor muydu? Evet. Şimdilik evet. Üçgen eşitsizliği konusunu gördüğümüz zaman bu konuda duracağız. 3 tane kenar verildiği zaman üçgen çizmemize yeterli mi? Evet. Artık bunu çizmemize gerek yok. Geldik üçüncüye. 2 tane açı, hatta 3 tane açı verilmiş. 3 tane açı verildiği zaman duyar gibiyim. Bir kenar uzunluğu olmadığı için bu üçgeni çizemeyiz arkadaşlar. Bir tane kenara mutlaka ihtiyacımız var. Diğer örneğimizde 2 tane kenar, bir tane açı verilmiş. Bunu bir çizelim. Burada bir duralım. Bunu kırmızı kırmızı çizelim. A, B ve C. AB kenarı 8, BC kenarı 7 ve B açısı 65 derece. Evet, bakın ortada olduğu, çizildiği anda meydanda. Dolayısıyla bu üçgeni çizebilir miyiz? Evet. Eğer bu açı B açısı A'da veya C'de olsaydı o zaman bunu çizemez idik. Peki bunu anlamanın kolay yolu var mı? Hemen dikkatinizi şu yöne verin arkadaşlar. AB'de B var. BC'de B var ve bize B açısını vermiş. Demek ki bizim B'miz biliniyor. Ortadaki açı biliniyor demektir. Dolayısıyla hiç çizmeden de buna evet diyebilirsiniz. Hemen şu örnekte bunu anlamaya çalışalım. AC'de A var. BC'de A yok ve bize A açısı verilmiş. O zaman bu üçgeni çizebilir miyiz biz? Hayır. Çünkü ortadaki açıyı vermemiş. Ortadaki açı olsaydı C açısı olacaktı. Evet. İki kenar bir tane açı. Gene aynı şekilde hemen inceleyelim. AB, AC, C. Bize verilen açı C açısı. Burada C köşesi var ama burada C köşesi olmadığı için çizebiliyor muyuz? Hayır. Kenar, kenar, kenar. 3 kenar, kenar, açı. Evet, gene aynı şekilde değil mi? Çizebiliyor muyuz? Bakın. C var, C var, C var. Evet. Diğerlerine bakalım. Kenar, açı, açı. İki tane açı, bir tane kenar verildiğinde bunu çiziyorum arkadaşlar. Şöyle A, B ve C. BC 9 cm, B açısı 50 derece, C açısı 80 derece. Zaten bu iki açı belli ise şu açıyı da bulabiliriz biz, değil mi? 50 derece. O zaman herhangi bir kenarın vermesi bizim için yeterli olmuyor muydu? Herhangi bir kenar verilse yeterli oluyor. Dolayısıyla bu üçgeni de çizebiliyor muyuz? Evet. Aynı şekilde iki açı bir kenar verilmiş. Bunu da çizebiliyoruz.